Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber e, rö- sokak röportajı yapacağız. E, şimdi konumuz da bir ölür bin dirilir deyince aklınıza ne geliyor? Olay bu. Bakalım tepkileri ne olacak? Merhaba. Bir röportaj çekebilir miyim? E, bir soru soracağız size. YouTube kanalı için. Şey, e, bir ölür bin dirilir deyince aklınıza ne geliyor? İşte aklından ne geçerse. Üç harf. Fatih Sultan Mehmet. Fatih, teşekkürler. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Al. Çekiyorum seni.
Neyle alakalı?
Bir soru soracağız abi sadece. Bir ölür bin dirilir ne demek abi?
Önce ölen, şehit olan askerlerimizle alakalı. Bir ölür, bin diriliriz. Türklüğün sembolüdür.
İyi akşamlar abi.
Git sor.
Röportaj yapabilir miyiz? Bir soru soracağım.
Yakaladın artık sor.
Abi, e, bir ölür bin dirilir deyince aklına ne geliyor?
Oo.
Ne geliyorsa say abi. Sıkıntı yok. Vatan. Vatan.
Biraz sesli konuşur musun abi?
Vatan, vatan.
Oğlum ben, ben olmadan gördüm ki. Ben yok.
Bir soru soracağım.
Bana sorma abi.
Abi sigarayla çekme de bizi.
Yok yok yok. Tamam sigarayla çekme.
Babam burada çok taşaklı adam tanıdık ha valla.
Tamam. Soru.
Ulan burada da sigara var.
Bir ölür bin dirilir. Ne demek? Aklına ne geliyor?
Bir ölür bin yok abi.
Aynen öyle.
Ya askerlerimizi kullandığı cümle çoğunlukla. Bir ölür bin diriliriz. Yani ya şehit olmaya falan anlatıyor abi.
Oğlum babam beni bir dakika janti görse. Sen Muayte'ye gelmiyor muydun? Biz de şimdi Muayte'ye gidiyoruz ha.
Nerede geliyor?
Nereye?
Doğan'a.
Nerede yayınlanıyor?
Doğan'a mı?
Harunlarla çalışıyoruz.
Sen sıfıra mı gidiyorsun?
Gel gel gel. Gel gel. Gel.
Daha iki filmi vardı ya. İzlemişsinizdir belki. Orada bir tane adam tam ölmeden önce böyle durdu. Bombayı böyle çekmiş. Arkada 4-5 tane ışık çizgileri var.
Gereksiz.
Bağırdı böyle dedi. Bir ölür bin diriliz diye bombayı patlattı.
Tam bir gereksiz ama.
4-5 tane ışık öldü kendi şehit oldu.
Yani ülkeye, ülkeye gerekli olmayan bir insan.
Yani
Ama ülkeye zararsız. Şimdi diyelim şöyle özetleyeyim sana.
Araba geliyor. Gel kenara.
Günümüzde de diyelim sen askersin öldün şehit oldun. Sen öldün hepimiz dirildik. Ayıktın mı?
Ne haber kardeşim?
Ben de seni tebrik ediyorum.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Beyaz Kurt ve Ediz Ağa, Jandarma Özel Harekat. Bir ölür, bin diriliriz.